Herkese merhaba, Lezzetplus kanalına hoş geldiniz. Bugün pratik bir kahvaltılık tarif veriyorum. Yapım aşamasına geçelim. 3 adet yumurtayı yeteri kadar geniş bir kaba kırıyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kadar kekik, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ekleyip çırpıyorum. İstediğiniz başka baharatlar da varsa ekleyebilirsiniz. 7-8 tane dilimlenmiş ekmek kullandım. Yumurtalı harca ekmekleri çift taraflı olarak batırdım ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yerleştirdim. Kalan yumurtalı harcı da ekmeklerin üzerine boşalttım. Daha sonra da toplam 1,5 yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekmeklerin üzerine gezdirdim. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Son olarak da bir kase kadar rendelenmiş kaşar peynirini ekmeklerin üzerine yerleştirdim. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında peynirler kızarana kadar pişirdim. Bu tarifle bayatlamış olan ekmeklerinizi değerlendirebilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif oldu. Denemenizi mutlaka öneririm. Daha fazla tarif için Lezzetplus kanalına abone olmayı unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.